Hey! NeAlaka? Kanalına hoş geldin. Eğer sen de teknoloji dünyasının çılgın trendlerine, toplumsal algılarına ve o meşhur iPhone mu, Android mi kavgasına biraz kafa yormak istiyorsan doğru yerdesin. Videoya başlamadan önce eğer hala abone olmadıysan hemen şimdi o kırmızı abone butonuna tıkla, bildirimleri aç. Çünkü burada senin kafa karışıklıklarına ışık tutacak bol esprili, bol bilgi dolu videolar hazırlıyoruz. Hadi başlayalım. Türkiye'de iPhone kullanmak. Dostlar, bu öyle sıradan bir akıllı telefon tercihi değil. Adeta bir yaşam biçimi, bir kültür, bir sosyal statü göstergesi haline geldi. Peki neden? Neden bir iPhone'a sahip olmak bazı çevrelerde "vay be paraya bak dedirten bir olguya dönüştü? Ve neden Android kullanıcıları, özellikle de fiyat performans canavarlarını tercih edenler yanlışlıkla gariban damgası yiyor? Gelin birlikte hem gülerek hem düşünerek bu konunun derinliklerine dalalım. Şimdi kabul edelim. Türkiye'de iPhone fiyatları bir araba taksiti gibi. Yeni model çıktığında acaba böbrekle mi ödemek gerekiyor diye espriler dönüyor. Bu işin mizahi tarafı ama ciddi ciddi Türkiye'de bir iPhone almak özellikle asgari ücretin oldukça üzerinde bir bedel ödemek anlamına geliyor. Sene 2024 iPhone 15 Pro Max'in fiyatı neredeyse bir asgari ücretlinin 10 aylık maaşına denk geliyor. Hal böyle olunca iPhone sahibi olmak otomatikman bir ben farklıyım, ben özelim, ben bunu karşılayabiliyorum mesajı veriyor. Yani iPhone cepte ise sanki cebinde küçük bir altın külçesi taşıyorsun gibi hissediyorsun. Sosyal medyada bu algıyı besliyor. Mesela Instagram'da bir story atıyorsun. iPhone'dan gönderildi ibaresiyle. Hemen altına yorumlar geliyor. Kanka yeni iPhone mu? Hani ekonomiydi? Ya da Twitter'da bir selfie paylaşıyorsun. Portre modu öyle bir adam ediyor ki sanki Vogue dergisinin kapağına çıkmışsın. Android'le çekilen fotoğraflarda ise bazen sanki 2008'in tuşlu telefonlarıyla çekilmiş gibi bir muamele var. Halbuki Android dünyasında da süper kameralar, çılgın teknolojiler var ama toplumsal algı başka. Peki bu algının kökeni ne? Aslında burada devreye marka psikolojisi giriyor. Apple dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kendini bir premium marka olarak konumlandırdı. Reklamlarında sadece teknolojiyi değil, bir yaşam tarzını satıyor. Şimdi gözünüzün önüne getirin. Apple'ın reklamlarında havalı gençler, sanatçılar, yaratıcı tipler, modern yaşam tarzı, sade ve şık objeler.
Yani sanki iPhone alınca hayatınız minimalist, havalı ve kusursuz olacak. Halbuki çoğumuzun sabah uyanınca ilk işi ekmek fiyatlarını kontrol etmek. Ama iPhone ile yapınca sanki bakkala bile ben farklıyım mesajı veriyorsun. Gelelim Android kullanıcılarına. Şimdi Android dünyası çok geniş. Uygun fiyatlı, orta segment, üst segment, katlanır telefonlar yok yok yani. Ama bizim toplumda Android kullanıyorsan para biriktiremeyen, gariban, teknolojiden anlamayan gibi ön yargılarla karşılaşabiliyorsun. Özellikle şu meşhur iMessage ayrımı. Bir WhatsApp grubunda mavi baloncuk iPhone kullanıcılarını, yeşil baloncuksa Android kullanıcılarını temsil ediyor. iPhone'cular bazen yeşil balon musun sen diye takılıyor. Android kullanıcıları ise abicim aynı işi yapıyoruz işte diye savunmaya geçiyor. Gündelik hayatımızdan bir örnekle devam edelim. Bir kafede arkadaş grubuyla buluştunuz. Hesap ödenecek. Birisi QR koddan ödeme yapacak. iPhone kullanan hemen Apple Pay ile ödeyeyim mi diye atılıyor. Android kullanıcısı ise benimkiyle de olur ama banka uygulamasını açmam lazım derken arka planda arayüz, güncelleme, şifre derken olay uzuyor. Herkes iPhone'cuya dönüyor. Sen öde, sonra paylaşırız. Yani küçük bir teknolojik hareket bile toplumsal algıda bir üstünlük göstergesi olabiliyor. Bir başka senaryo. Üniversite kampüsündesiniz. Yeni tanıştığınız biriyle iletişim bilgisi paylaşacaksınız. iPhone kullanıcıları AirDrop'la atayım mı diye sorduğunda Android kullanıcısı benimkinde AirDrop yok, WhatsApp'tan atsak olur mu diyor. Hemen ortamda bir sessizlik, hafif bir gülümseme. İşte teknolojiyle alakalı tamamen masum bir tercih. Anında statü göstergesine dönüşüyor. Ama işin bir de şu tarafı var. iPhone kullanmak gerçekten de bir lüks tüketim alışkanlığı mı? Yani herkes parası olduğu için mi iPhone alıyor? Aslında hayır. Araştırmalar gösteriyor ki Türkiye'de iPhone kullanıcılarının önemli bir kısmı gelirinin ciddi bir bölümünü bu telefona yatırıyor. Hatta bazıları krediyle, taksitle, elindekini satıp üstüne para ekleyerek alıyor. Yani bazen statü göstermek için finansal anlamda kendini zora sokanlar da yok değil. Çünkü toplumda iPhone kullanıyorsan bir şekilde başarmışsındır, bir yerlere gelmişsindir algısı hakim. Burada devreye gösterişçi tüketim kavramı giriyor. Yani tıpkı markalı ayakkabı, pahalı çanta veya lüks araba gibi iPhone'da bakın ben buradayım, ben de varım deme şekline dönüşüyor. Özellikle gençlerde iPhone sahibi olmak, sosyal grupta kabul görmek, farklılaşmak ve bazen de ezik damgası yememek için önemli hale geliyor.
O yüzden bazı aileler çocuklarına iPhone almak için kredi çekiyor. Bazı gençler yeni çıkan modeli almak için eski telefonunu satıp üstüne taksit ekliyor. Sosyal medya bu algıyı sürekli besliyor. Influencerlar, ünlüler, fenomenler ellerinde yeni iPhone'larla story atıyor, kutu açıyor, unboxing videoları çekiyor. Bir anda yeni çıkan iPhone toplumun gündemine oturuyor. Android kullananlar ise bazen kendini savunmak zorunda hissediyor. Kardeşim, benimki de 120 Hz ekran, 108 megapiksel kamera, 5000 miliamper batarya. Ama nafile toplumun kafasında iPhone neger üstünlük algısı kolay kolay değişmiyor. Tabii ki bu durumun komik yanları da var. Mesela iPhone'unu masada ekranı yukarı bakacak şekilde koyanlar var. Sanki bak ben iPhone kullanıyorum demek için. Ya da yeni model çıktığında aa sende hala eski model mi var hi diyen arkadaşlar. Bir de şu tipler var. Android kullanırken sürekli iPhone'u kötüleyen ama ilk fırsatta iPhone aldığında eski Android günlerini unutanlar. Fiyat farkı da konunun en önemli taraflarından biri. Dolar kuru arttıkça iPhone fiyatları uçuyor, Android'de ise her bütçeye uygun model bulmak mümkün. Ama yine de Android kullanıcıları bazen ekonomik tercih yaptığı için değil, daha mantıklı, daha özgür olduğu için bu tercihi yapıyor. Açık kaynak sistem, özelleştirilebilir arayüz, daha fazla donanım seçeneği. Ama bunlar toplumsal algıda genellikle ikinci planda kalıyor. Çünkü mesele görünürlük ve statü. Sonuç olarak Türkiye'de iPhone kullanmak sadece bir akıllı telefon tercihi değil. Aynı zamanda bir sosyal kimlik, bir statü sembolü haline geldi. Android kullanıcıları ise çoğu zaman gariban etiketiyle mücadele ediyor. Ama aslında teknolojiyi daha bilinçli ve mantıklı kullanan bir kitle de var. Belki de mesele hangi telefonu kullandığımızdan çok bu tercihlere neden bu kadar anlam yüklediğimizdir. Yani ister iPhone kullan, ister Android, önemli olan cebindeki telefon değil, kafandaki vizyon. Eğer bu videoyu beğendiysen hemen aşağıdan beğen butonuna basmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Sen hangi taraftasın? Sence bu statü algısı değişir mi? Android kullanıcılarına yapılan bu gariban muamelesi adil mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki Ne Alaka videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal.